İstanbul'da Gezi Parkı protestolarının 15. gününde polis Taksim Meydanı'na girdi. Sabah saatlerinde başlayan operasyonla Atatürk Kültür Merkezi ve Cumhuriyet Anıtı'ndaki pankart ve afişler söküldü. Taksim Meydanı'ndaki göstericiler kendilerine tazyikli su, plastik mermi ve gaz bombasıyla müdahale eden polis ekipleriyle çatıştı. Gezi Parkı girişine kadar ilerleyen polis, eylemcilerin sloganları ve kurdukları insan zinciri karşısında Taksim Meydanı'na geri döndü. İstanbul Valisi Hüseyin Mutlu, operasyonun Anıt ve Kültür Merkezi'ndeki pankartları temizlemeye yönelik olduğunu, Gezi Parkı'na girilmeyeceğini bildirmişti. Polisin Atatürk Anıtı çevresinden çekilmesiyle kimi gruplar tekrardan anıta bayrak ve flamalar astı. Taksim Meydanı akşama doğru kalabalıklaştı. Eylemciler sokaklarda yeniden barikatlar kuruyor. Kimi eylemciler tomaların önüne yatarak olası bir müdahaleyi engellemeye çalışıyor. Çağlayan'daki Adalet Sarayı'nda protestolara destek eylemi gerçekleştiren ve sloganlar atan 50'ye yakın avukat ise zor kullanılarak adliye dışına çıkartılmalarının ardından gözaltına alındı. Diğer yandan bugün bir açıklama yapan Taksim Dayanışması heyeti, yarın Başbakan Erdoğan'la görüşecek heyetin kendilerini temsil etmediğini duyurdu.